Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vel kıyasiyyu, kıyasi amillere geldik. Semai amiller bitti. Şu an kıyasi amillerdeyiz. Vel kıyasiyyu yani vel amilul kıyasiyyu. Kıyasi amil bunlar tis'atun. 9 tanedirler. Kıyasi amiller 9 tanedir. Tabi semai amil nedir? Kıyasi amil nedir? Daha önce de anlatmıştım. Yine tekrardan anlatayım. Mesela şöyle göstereyim. Kıyasi amil külli bir kaideye tabi olan amillere kıyas ediyoruz. Kıyas kaide demektir. Mesela örneğin Darabe Zeydun Amran. Şimdi bak burada darabe Zeydun Amran. Bu darabe fiildir. Zeydun onun faalidir. Bu Amran da onun mef'uludur. Evet, bu darabe, bu fiil, bu Zeyd, bu faildir. Bu Amran da mef'uldur. Şimdi darabe fiildir ve fail ne yapmış? Zeyd'i merfu yapmış. Onu raf etmiş. Demek ki bu fiil olduğu için o zaman darabe hani Zeyd'i raf etti diye bütün fiiller, ne kadar fiil varsa bütün fiiller raf yaparlar diyebiliyor muyuz? Böyle külli konuşabiliyor muyuz? Yani şöyle kullu fi'lin yerfa'u. Kullu fi'lin yerfa'u. Bütün fiiller raf yapar. Böyle külli kaide getirebiliyor muyuz? Külli böyle genel, genel konuşabiliyor muyuz? Sırf darabe böyle bir amel yaptığı için bütün fiiller de böyle yapıyor diyebiliyor muyuz? Evet. Gerçekten ne kadar fiil varsa hepsi raf yapıyorlar. O zaman fiilin amel yapması bu amel kıyasıdır. Hangi fiil olursa olsun, ister müteaddi olsun, ister lazimi olsun, ister malum olsun, ister mechul olsun, ister nakıs olsun, ister tam olsun, ister mücerred olsun, ister mezfi olsun fark etmez. Bütün fiiller raf yaparlar. O zaman fiillerin amel etmesi amel kıyasidir. Ama mesela diyelim ki örneğin merartu bi Zeydin, merartu mesela merartu bi Zeydin. Şimdi bu Zeydin sonu mecrurdur. Onu cer yapan amil nedir? Bu ba harfidir. Bu ba. Bu ba harftir. Sonuçta bu harftir.
Harfi cerdir. Bu harftir. Şimdi bu ba harfi Zeyd'i cer yaptı diye hani harftır ya, o zaman genelleme yapabiliyor muyuz? Bütün harfler, ne kadar harf varsa hepsi cer yaparlar. Böyle diyebiliyor muyuz? Yani kullu harfin, kullu harfin şöyle genel bir kayda kullanabilir miyiz? Kullu harfin yecurru. Bütün harfler cer yaparlar. Böyle genel külli bir kayda konuşabiliyor muyuz, konuşamıyor muyuz? Buna bakacağız. Bakıyoruz ki bütün harfler cer yapmıyor ki. Bazı harfler var cer yapar, bazıları var raf yapar, bazıları var nasb ederler, bazıları var cezm yaparlar. Yani demek ki bütün harfler hepsi cer yapmıyorlar. Bu külli kaydı altına girmiyor. O yüzden bu bir harfi cerler o zaman bunlar semaidir. Tamamen işitmeye bağlıdırlar yani bunlar amel yapması. Kıyasi değiller. Kıyasi külli bir kayde kendisi için geçerli olan. Onlara kıyasi diyoruz. Kıyas orada kayda var. Ama külli kayda kendisi için geçerli olmayanlar bu külli kayda onun geçerli değil. O zaman buna da semai diyoruz. İşte şimdi vel kıyasiyyu, yani bu kıyasi amiller tis'atun, bunlar 9 tanedir. El evvelu birincisi el fi'lu fiildir. O fiil de mutlakan, mutlak olaraktan yani mutlak fiil. Yani nasıl mutlak? Bak ister lazimen ev mutaaddiyen, ondan sonra munsarifen ev gayre munsarifin, çekim olsun olmasın, ondan sonra tamen ev nakisen kalbiyen ev la fark etmez yani ya. Hangi fiil olursa olsun mutlak fiil hepsi de raf yapıyor yani ha. İşte bak burada mesela bu konuyu bu güzel yaptı. Avamil-i Cüceni'den daha güzel yaptı. Avamil-i Cürcani'de mesela bazı fiillerin bazılarını mesela semai amillerden saymıştı. Halbuki öyle güzel değildir. Bunu yaptığı şekilde fiilin bütün çeşitleri hepsi kıyasi amillerdendirler. Mesela Amil-i Cürcani'de örneğin ef'al-i nakseler, ef'al-i şek vel yakin, ef'al-i medh ve zem, ef'al-i mukarabeler, bunlar hepsini semailerden saymışlardı. Halbuki gerçeğe baktığında bunlar hepsi kıyasidirler. Ne kadar fiil varsa, hangi fiil olursa olsun bütün fiiller, mutlak şekilde bütün fiiller hepsi kıyasi amillerdendirler. Çünkü bak kulli bir kayda tabi oluyorlar. Fe kullu fi'lin, bütün fiiller yerfa'u, hepsi raf yapıyorlar. İster lazım olsun müteaddi hepsi. O ve yansibu, bu da müteaddi olanlar. Nasb yapıyorlar yani hepsi. Örneğin nahum halakallahu teala kulle şeyin, Allah-u Teala her şeyi yaratmıştır. Ve nezelel Kur'an'a nüzule, ve Kur'an'ı da indirmiştir. Bak burada halaka mesela fiildir. Allah onun faalidir. Kulle mef'ul bihidir. Şeyin de kulle için mudaf bak. Bu halaka hem raf yaptı hem de nasb yaptı.
Ve nezelel Kur'anu nüzulen. Nezele fiildir. Kur'an'ı onun failidir. <clears throat> Nüzulen mef'ul mutlaktır. Tekid içindir. Yani gerçekten Kur'an indi anlamında. Bak bu nezele ne yaptı? Failini raf etti. Bak mef'ul mutlaktan nasb etti. Ve la budde lazımdır li kulli fi'lin, ne kadar fiil varsa her bir fiil için, li kulli fiil, bütün fiiller için lazımdır. Min merfu'in. Bir tane merfu onlara lazımdır. Bak halakallahu merfu. Nezelel Kur'anu. Bütün fiiller için merfu illaki lazımdır. O merfu olan şey fail de olabilir. Naibu faal de olabilir. Mesela efal aksanın ismi olabilir. Ondan sonra efal-i mukarebelerin ismi vesaire. Yani her bir fiil illaki ona bir merfu lazımdır. Fe in temme, eğer tamamlanırsa, fe in şayet temme tamamlanırsa bihi, o merfu ile kelamen. Yani bir kelam tamamlanırsa o merfula yusemma fi'len tammen. O fiil tam fiil denir. Merfu ile tamamlanıyorsa, mansuba ihtiyaç duymuyorsa ona tam fiil denir. Nahu alimallahu. Yani böyleyken fiil, tam fiil nedir? Nakıs fiil nedir? Onu da öğrenmiş olduk. Tam fiil merfula tamamlanandır. Nakıs fiil merfula tamamlanmayandır. Nahu alimallahu teala. Bak, alime fiil, Allahu faal. Allah bildi. İşte bak merfula tamamlandı. O zaman bu alime tam bir fiildir. Ve in lem yetimme, eğer tamamlanmazsa, kelamımız tamamlanmazsa, bihi, o merfu ile tamamlanmazsa, bel ihtace, bilakis ihtiyaç duyarsa ila haberin mansubin, mansub bir habere ihtiyaç duyarsa, o da yusemma fi'len nakısen. Burada fi'li nakıs denilir. Ve bu fi'li nakıs da yine kıyasi amillerdendir. Nahu kânallahu teala alimen hakimen. Allah Teala hem alimdir, her şeyi bilendir, hem de hakimdir, her şeyi hikmetle yapandır. İşte tekmil yapacak olsa bak kâne fi'li nakıstır. Çünkü daha merfu geldi, bu ismidir. Buna tamamlanmadı. Alimen haber mansup istedi kendine. Kâne fi'li nakıstır. Allahu onun ismidir. Alimen de onun haberidir. Hakimen de ikinci haberidir. Ve sara, nakıs fiillerden bir tanesi de saradır. Sara al-asi müstahikkan lil azabi. Sara al-asi, isyan eden kişi azaba müstahik, azabı hak ediyor yani. İşte bak sara fiil nakıstır. Asi takdiren merfu onun ismidir. Müstahikkan saran haberidir. Lil azabi car mecrur müteallıktır. Müstahikkan.
وَمَا زَالَ الْمُذْنِبُ بَعِيدًا مِنَ اللّٰهِ. مَا زَالَ sürekli fiil nakıstır. Muznibu onun ismidir. Ba'iden haberidir. Minallahi min harfi Allah mecrur mütalakı ba'iden. Günahkar kişi Allah'tan sürekli uzaktır. Ve tuqbalu tevbetu ma dâme ruhu dâhilen fil bedeni. Ruh bedende olduğu sürece tevbe kabul olunur. Evet. Ruh bedende olduğu sürece tevbe kabul olunur. Tukbelu kabul olunur. Et-tevbetu tevbe. Madame süresince ruhu ruh dahilen fil beden. Ruh bedende bulunduğu sürece tevbe kabul olunur. Terkibini yapacak olsak tukbelu fiil bine meçhul. Et-tevbetu bak onun naib faaldı bak merfutur. Madame fi'li nakıstır. Er-ruhu onun ismidir. Merfu'la tamamlanmadı. Dahilen onun haberidir. Bak mansuba ihtiyaç duydu. Fil bedene bu dahilen ona haberdir. Bu fil bedeni fi harfcer beden mecrur car ve mecrur mutalaktır. Dahilen. Ve leysallahu cismen. Allah-u Teala cisim değildir. Burada leyse fiil nakıs, Allahu ismidir. Cismi onun haberidir. Bak ismini raf haberinde nasip etmiştir. Ve thani kıyasi amillerden ikincisi ismül faili, ismi faaldir. İsmi faal o da fiil amelini yapıyor. Fehve o ismi faal ya'melu amel ediyor. Amele fi'lihi kendi fiilinin amelini yapıyor. El ma'lum ha biney ma'lum amelini yapıyor. İsmi mef'ul biney meçhul amelini yapıyor. İsmi faal biney ma'lum amelini yapıyor. Nahu kullu hasudin bütün kıskanç olan kişiler muhrikun yakıcıdır hasaduhu onun kıskançlığı amelehu onun amelini yakar. Ne kadar kıskanç kişi varsa onun o kıskançlığı onun amelini yakar. Heba eder, kül eder. İşte bak kullu burada mübtedadır. Hasudin mudafleydir. Muhrikun kullu için haberdir. Hasadu bak muhrikunun faalidir. O hu da hasadu için mudafley. Amele muhriku için mef'ul bihidir. Hu amele için mudafleydir. İşte ismi faal bak burada ne yaptı? Faalini raf, mef'ulda nasb etti burada. Fiil amelini yaptı yani ya. Tabi ismi faalin fiil amelini yapmak konusunda şuna dikkat edeceğiz. O ismi faal eliflamlı mıdır yoksa eliflamsız mıdır? Buna bakacağız. Eğer eliflamlı ise zaten hiçbir şart şurut yok, amel yapar. Ama eğer eliflamsız ise burada olduğu gibi o zaman iki şart var. Birinci şart Bima'nel hali vel istikbal olacak. Şimdiki halde gelecek zamanda o olacak, yani madi manası olmayacak. İkinci şart da makabline itimat edecek. Yani onun makablinde ya mübteda bulunacak, ya mevsuf bulunacak, ya zilhal bulunacak ve de harfi nefi ve de istifham bulunacak. Bu beş tanesi, beş tanesine itimat etmesi lazım ki amel yapabilsin. Amel yapması şartları budur ism faalin. Ve thalithu, üçüncüsü, kıyasi amillerden üçüncüsü ismül mef'uli. İsm mef'uller. Bunlar da amel yapması kıyasi amildir. Ne kadar ism mef'ul varsa yani ya'melu amele fiili meçhuli. Meçhul olan fiilin amel yapar. Ya'melu amel eder bu ism mef'ul. Amele fi'lihi el meçhuli. Meçhul olan, bina meçhul olan fiilin amelini yapar. Nahu kullu taibin, bütün tövbe edenler makbulun tevbetuhu, tövbesi kabul olunur. Terkibini yapacak olursa kullu mübtedadır. Taibin onun için mudafleydir. Makbulun kullun haberidir. Tevbetu naibu faaldir makbulun için. O hu da mudafleydir tevbetu için. İşte burada ism mef'ul da fiil amelini yaptığını gördük. Yani naib faal istedi. Tabi dediğim gibi ism faalin fiil ameli yapabilmesi için nasıl şartlar gerekiyordu? Aynı şekilde ism mef'ul için geçerlidir. İsm mef'ul da fiil amelini yapabilmesi için bazı şartlar gerekiyor. Önce bakacağız o ism mef'ul elif lamlı mıdır değil midir? Eğer elif lamlı ise direkt amel yapar. Hiçbir şart şart yok. Aynı ism faal gibidir ha. Ama elif lamsız ise burada olduğu gibi o zaman iki şartı var. Bir, bimana hal ve istikbal olacak. Yani şimdiki zaman veya da gelecek zaman manası olacak. İki, makabline itimat edecek. Yani o ismi mef'ulün makablinde ondan öncesinde ya mübteda bulunacak. Mesela burada mübteda bulunmuş. Veya mevsuf bulunacak. Veya zilhal bulunacak. Veya nefi ve de istifham. Bu beş tanesi bulunması gerekiyor. Amel yapabilmesi için. Varrabi'u, kıyasi amillerin dördüncüsü es-sıfatul müşebbehetu. Sıfat-ı müşebbehe. Bu da fiil amelini yapıyor. Tabi lazimi fiilin amelini yapıyor. Fehiye, bu sıfat-ı müşebbehe ta'melu amel ediyor. Amele fi'liha, o ha sıfat-ı müşebbehe deniyor. Kendi fiilinin amelini yapıyor. Yani lazimi fiilin. Nahu el ibadetu hasenun sevabuha vel ma'siyetu kabihun azabuha. İşte bak, el ibadetu ibadet hasenun sevabuha. Ha ibadet deniyor. İbadet sevabı güzeldir. Ama isyan, günah işlemek bunun da azabı kötüdür.
Terkibini yapacak olsa el ibadetu mübteda, hasenun onun haberidir. Sevabu bu hasenun faalidir. Faalini raf etmiş. Ha sevabı için mudaflidir. Vel masiyetu mübteda, kabihun onun haberidir. Azabu kabihunun faalidir. O ha da mudaflidir azabı için. Vel hamisu beşincisi, bu kıyasi amillerin beşincisi ismu tafdili. Tabi ismu tafdil damirde amel eder. İsmu zahirde hiç amel etmez. Ancak bu kühül meselesi diyorlar. Bu da onun gibidir. Bu mesele hariç, verdiği örnek hariç. Fehuve bu ismi tafdil ya'mel amel eder. Amele fi'lihi. Kendi fiilinin amelini yapar. Kendi fiilinin amelini yapar. Nahu ma min raculin ahsene fihil hilmu minhu fil alimi. Ma min raculin, hiçbir adam yoktur ki ehsene daha güzel olsun fihi o adamdaki el hilm, ondaki o hilim, o yumuşak huyluluk daha güzel olsun minhu o hilimden fil alim, alimdeki hilimden daha güzel olsun. Yani hiçbir adam yoktur ki ondaki hilim alimdeki hilimden daha güzel olsun. En güzel hilim hangisidir? Alimde olan hilimdir. İşte bak burada bu isim tafdil ne yapmış? Ehsene bu el hilmu zahirde amel etmiştir. Bunun şartı şudur. Önce bir nefi geçecek. Ma nefi. Sonra ismi cins gelecek. Racul. Sonra ismi tafdil gelecek. Ona sıfat olacak. Sonra el hilmu gelecek. Bu hilim raculun gözündedir diye mufaddaldır. Alimin gözündedir diye mufaddalu aleyhtir. O şekilde yani bir itibarla bu hilm mufaddaldır. Diğer bir itibarla da mufaddalu aleyhtir. Bu şartlar barındırırsa o zaman ismi tafdil zahirde amel edebiliyor. Terkibini yapacak olsa may nefidir, min racülün min zaidedir, racülün takdiren merfu, takdiren merfu. Bu ma man leysedir. Ma nefi man leysedir. Min zaidedir, racülün takdiren merfu onun ismidir. Ehsene onun haberidir. Fihi, ehsene fihi. Bu fi harcetihi mecrur cemdir. Kainen, kainen hal oluyor. Ebu el hilmu için mukaddem olmuş. El hilmu da faaldir ehseneye. Bu min harfı hu mecrur. O hu damiri el hilmuya dönüyor. O fihdeki damir de racüle dönüyor. Bu min car mecrur mutalaktır ehseneye. O fil alimi fi harcı al mecrur car mutalaktır kainen hal oluyor. Bu minun bu damirine hal oluyor. O hu da hilme dönüyordu. Ve sadisu kıyasi amillerin altıncısı el mazdaru. Mazdardır. O da fiil amelini yapıyor. Fehu mazdar eyden aynı şekilde nasıl isfal, ismi fırsat, şey, bunlar fiil amelini yapıyordu. Bu da ya'melu amele fi'lihi. Kendi fiilinin amelini yapıyor. Nahu yuhibbullahu i'ta'en lehu abduhu fakiran dirhemen. Allahu Teala bir kulunun fakir bir kimseye dirhem vermesinden hoşnut olur. Yuhibbullahu, Allah sever, hoşnut olur. İ'taen Vermekten lehu kendisi için abduhu bir kulunun kendi rızası için vermesinden fakiren fakir bir kimse dirhem vermesinden altı hoşnut olur. Terkip yapacak olursa yuhibbu fiildir. Allahu onun faalidir. İ'taen mef'uldur o yuhibbu için. Lehu lam harfi cer hu mecrur mutalak i'taen abdu faaldir i'tae o hu da abdu için mudafley fakiren i'taenin birinci mef'ulu dirhemen de ikinci mef'uludur. İşte bak burada mazdar fiilin amel yaptı. Faal bu da mef'ul mef'ul. Ve sabi'u yedincisi fiil amelini yapan kıyasi amellerin yedincisi el ismul mudafu idafe edilen isim. O da kıyasi amellerdendir. Fehuve ya'melul cerre. Bu cer amelini yapıyor. Ya'melul cerre. Cer amelini yapıyor. Ne kadar mudaf varsa hepsi cer amelini yapıyor. O yüzden kıyasi ameldir. Külli bir kaide tabidir. Nahu ibadetullahi hayrun. Allah'a ibadet etmek en hayırlısıdır. Bu ibadetu bak mübtedadır ve mudaftır. Allah'ı da onun mudafleyisi bak mudaf mudafleyi ne yapmış? Cer etmiş. O hayrun da ibadet için haberdir. Bak mudaf ne yaptı? Mudafleyi cer yaptı. Ve thaminu kıyasi amillerin sekizincisi el ismul mübhemu mübhem isim, kapalı olan isim. Evet. O ettemu ve tam olan isim. Şimdi anlatacağız. Mübhem ne demek, tam ne demek anlatacağız. Fehuve bu isimde ya'melun nasbe. Bu da nasb amelini yapıyor. Yani kendisinden sonraki ona temiz oluyor ya, o yüzden nasb amelini yapıyor. Nahu bak et-teravihu teravihler işrune 20 tanedir. Şimdi 20 tane ne? Bak açıklıyor. Rek'aten 20 rek'attır. Bu işrune mübhemdir. Çünkü 20 tane nedir? Bak rek'aten geliyor açıklıyor. Bu yüzden bu işrune mübhem bir isimdir. Ve tamdır. Tamdır maksat yani idafeye ihtiyaç duymuyor. Tamdan maksadımız odur ha. Tam ne demek? Yani idafeye ihtiyaç duymuyor. İşrune mesela idafe, bu işrune rek'atine idafe edilmemiş. Niye? Abu nundan dolayı. Nun işi bir cem'ten dolayı tam olmuş. Zaten bir isim idafeden zengin idafe ihtiyaç duymamasının ve tam olmasının dört tane sebebi var. Bir, nun işi bir cem. İki, tesniye nunu. Üç, bir kezden idafe olmuş. Dördüncüsü de tenvin. Bunu Avamil-i Cücani'de anlatmıştık. Ve tasi'u dördüncü, dokuzuncusu, kıyasi amillerin dokuzuncusu ma'nel fi'li. Fiil manasına gelenler. Ey kullu lafzin ne kadar lafız varsa o lafızlar ki yüfhemu anlaşılıyor minhu o lafızdan anlaşılıyor ma'nel fiili. Kendisinden fiil manası anlaşılan ne kadar fiil varsa bunlara ismi fiiller diyoruz. İsmi fiillerin ameli de amele kıyasıdır. Bak bu güzel yapmış. Mesela Cücani'de bunları semaiden saymıştı, güzel değildi. Bunlar kıyastan olması daha güzeldir. İsmi fiiller.
Nahu heyhatel muznibu minallahi. Heyhaten ba'udel muznibu. Günahkar uzaktır. Minallahi. Allah-u Teala'dan uzaktır. Bak heyate ismi fiildir. Muznibu onun faalidir. Minallahi min harfi Allah mücemmü mutalakı heyhate. <clears throat> Ve teraki zenben. Terakin utruk. Terk et zenben günahı. Teraki ismi fiildir. Faali entedir. Zenben de onun mef'ul bihidir. Ve nahu ma fid dünya rahatun ve nahu yenbagî lil alimi en yekune Muhammediyen hulukuhu. Bak ma fi dünya rahatun, burada ma ben leysedir. Fiil manasında var. Ma ben leyse fi dünya haber mukaddem, rahatuna ismi muakhardır. Ve nahu başka bir örnek. Yenbagî lil alimi en yekune Muhammediyen hulukuhu. Bak yenbagî fiildir. Lil alimi lim harf cer alim mecrur cer mutlak yenbagî bak en yekune en nasbedir, mazdariyedir. Yekune fiil nakıstır. Huluku onun ismidir. Muhammediyen onun haberidir. Bak bu Muhammediyen yekunen haber mukaddemidir. Huluku ismidir, muakhardır. Ohu da mudaf ileyh. Bu en yekune Muhammediyen hulukuhu mazdar tevnan yenbagıya faaldir. Yani yenbagı lil alimi kevnu hulukihi Muhammediyen. Takdiri öyle oluyor. Vel maneviyyu, manevi amiller ise ithnen iki tanedirler. Manevi amiller. Şimdi semai amilleri anlattık, kıyasi amilleri anlattık ve bunlar lafzinin kısımlarıdır. Lafzi amiller bitmiş oldu. Şimdi sıra geldi manevi amiller. Bunlar da iki tanedirler. El evvel amili cücende de iki tane anlatıyoruz zaten. El evvel birincisi rafi'ul mübtedai vel haberi. Mübtedayı ve haberi raf eden amil, amil manevidir. Nahu Muhammedun Resulullahi. Muhammedun mübteda, Resulü haber, Allah'ın mudaf ileyh. Muhammedun mübteda merfutur. Niye merfutur? Amil nedir? Manevidir. Yani mübteda olduğu için. Resulü niye merfutur? Haber olduğu için merfutur. Yani amilleri manevidir. Dille telaffuz edilmiyor. Ve thani ikinci manevi amilimiz rafi'ul fi'lil mudari'i. Fi'l mudari'i raf eden amil, o da amil manevidir. Nahu yerhamullahu taibe. Yerhamu fiildir, Allahu faaldir, taibe mef'ul bihidir. İşte burada yerhamu onu merfudan amil, telaffuz edilmeyen manevi bir amildir. El babü thani fil ma'muli. Ma'mul konusunda burada olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.